Aracımız bir altı Focus iki. Bir önceki videomuzda buna motor üst koruma kapağı montajı yaptık. Bildiğiniz üzere buraya bir civata taktık. Ve aynı zamanda buraya da bir civata taktık. Yani bu kısalı uzunlu saplamalardan bahsediyoruz. Kapağımızın montajını gerçekleştirdik. Kapağımız bu. Fakat bu civatayla saplamayla uğraşmak istemiyorsanız buna bir çözümümüz daha var arkadaşlar. Bu da yine Peugeot ve Citroen grubunda kullanılan yine bir altı dizelin motor üst koruma kapağı. Ee, bunda bir civata gerektirmiyor. Burada gördüğünüz gibi dört tane bağlantı ayağı var. Aracımızda da bunlar hangiler? Şu, şu, şu ve şu. Yalnız bu kapak biraz daha kısa. Küçük diğer kapağa göre. Yani aracımızın kötü görüntüsünü en azından gideriyor. Yani kısmi olarak şu enjektör kısımlarını, işte külbütör kapağını kapatıyor. Onu da gösterelim. Montajı basit arkadaşlar. Delikleri denk getiriyoruz. Tabii tek elle anca bu kadar oluyor. Burayı da getirdik. Burayı da getirdik. Şu an kapağımız güzel bir şekilde oldu. Sallantısı falan yok. Görünüşü bu şekilde. Yeni kapağımız. Yani asıl olması gereken orijinal kapağımız. Fakat bunda iki tane saplama gerekiyor. Civata gerekiyor. İşte ufak bir montaj gerekiyor. O yüzden alternatif bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ford Kayseri kanalından hepinize iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın, esenle kalın.